Evet, şimdi mayamız biraz kabarmaya başladı. Mayamızı gösterebiliriz Nurcuğum. Mayamız kabarmaya başladı fakat annem bana çok güvenmediği için, annem kendisi hamuru <laughs> yoğurmayı düşündüğü için şimdi annem hamuru yoğuracak, ben de anlatacağım anneciğim.
Kabaran mayamızı boşaltıyoruz kabımıza.
Altında da şey var. Ayrıca bu tarifin adı, biz yıllarca yanlış biliyormuşuz. Pastanede satılan bu arası çikolatalı hamur var ya, onu yapmaya çalışıyoruz şu an.
Bir bardak sütümüzü de koyuyoruz.
Bir bardak sütümüzü koyduk. <laughs> Bu tarifin ismi aslında neymiş biliyor musun anne?
100 gram erittiğimiz margarinimizi koyduk. Tereyağı da kullanabilirsiniz siz.
Bu tarifin ismi pastiçmiş.
Olabilir.
İzmir'e özgü bir tarifmiş. İzmir'e özgü bir şeymiş. Börek mi diyeyim, çörek mi diyeyim, ne diyeyim bilemedim. Pastiçmiş adı ama biz sürekli Alman pastası diyorduk buna. Alman pastasına bir baktım normal.
2 yumurtanın bir tanesini bütün olarak içine atıyoruz. Bir tanesini akını ayırıyoruz. Sarısını hamurumuzun içine alıyoruz. Ay.
<laughs> Koygular girdi.
Olabilir. Böyle hatalar olabilir bazen.
<laughs> Ay anne.
Kaydı elimde.
<laughs> Çok güzel yaptın gerçekten.
Şöyle.
Bir taneden mi çıktı bu kadar beyaz?
Evet. Bunu iç malzemesine katacağız.
Ne harikasın ya.
Şu şekerimizi de katıyoruz.
Şekerimiz ne kadardı?
Bir çimdik de tuz atalım.
Bir fincan şeker.
Getir bakalım bir çimdik tuz.
Şöyle ben.
Ek bakalım.
Yeter bence.
Bu zaten tatlı bir hamur.
Hadi bismillah diyelim. <laughs> İnşallah güzel olur. Dur! Anne ya!
Unumuzu katacağız. Ay biz çok doğal bir çekim yaptık.
<laughs> Şimdi unu eleyeceğiz.
Ele bakalım. Tamam, onu bir ele. Hepsini bir koymayacağız zaten.
Niye anne? Herkes öyle yapıyor.
Hepsi bir konulmayacak ama. 4,5 bardak unumuzu eliyoruz içine.
Sen karıştır, ben yavaş yavaş şey yapayım anne.
Kaldır bakayım. Ele. Devam et.
Bak unu eleyince un daha güzel oluyor biliyor musun? Birazcık daha ihtiyacı var bence.
Evet, onun hepsini elesen tam dökülecek.
Artık elini bulaştırsam mı anne? Bunu birazcık sanki bana şey gelecek gibi. Az gelecek gibi.
Şimdi bir bardak daha un oraya ekle. Birazcık daha un istiyor bence.
Ben seviyorum koymayı.
Yumurtamız çok büyüktü, ondan olabilir. Kullandığımız un da bazı un.
Yani 5'in üstüne koymuyoruz ama ben 5'in üstüne değil.
5, anca 5 bardak.
Çünkü ben bununla ölçtüğüm için bu bir bardaktan az ölçer. Bir de unu elediğimiz için belki şey olmuş olabilir mi anne?
Hocam un eksilir mi eleyince?
Ne bileyim. Daha inceliyor ya un eleyince.
Tam oldu. Tam 5 bardak bence.
Aynen.
Ben kızım küçükken bu pastayı çok yapardım. Kızım hiç hatırlamıyor. Şimdi dedim sen küçükken yaptığın pastayı bir kere de sana öğreteyim. Sen de bunu seversen devamlı yaparsın.
Çok küçükken yaptığım için hatırlamıyor olabilir. Kimse hatırlamıyor.
Aslında ilkokula giderken falan da yapıyordum.
Etraftaki kimse bu pastayı yaptığını hatırlamıyor.
Yok hatırladı bak. Aa, içi kakaolu mu dedi Nilgün, Nilüfer teyzem. Ama ben onu çok sevmiyordum tabii, o tatlı sevmediği için. Bak çok güzel bir hamur oldu şimdi, gördün mü?
Nilüfer teyzem bir ünlü oldu artık. El sallayabilirsin böyle. Böyle cümleyi sallayabilirsin. Evet, çok güzel oldu bence de. Bunu kapatamayacağız ama herhalde. Kap çok büyük oldu. O kabın şeysi var mı? Kapağı.
Böyle.
Yapışıyor ama hala.
Ama olsun yine de bu kadar yapışmak bak çabuk sıyrılıyor.
Neyse, yumuşak olur zaten, yapışsın.
Yumuşak olacak hamur.
Aynen. Bir hamur kabına aldık. Kapağını kapatacağız. 45 dakika ya da 1 saat bekleteceğiz. <clears throat> 1,5 su bardağı şeker koyduk. 1 yemek kaşığı kakao koyduk. Daha sonra 2 tane yumurtanın akını koyduk. Üzüm koyduk. Ceviz koyduk. Biraz fındık koyduk.
Onlar birer bardak.
Bir <clears throat> çay bardağı kadar tuttu ama bizimki. Siz yine de su bardağı olarak koyabilirsiniz.
Hamurumuza göre bizim. Onların hamuru daha çok olur.
Aynen hamura göre. Yani biraz da hamura göre az oldu ama inşallah.
Poğaçamız fırından çıktı. Şimdi doku testine geldik. Şöyle yakınlaştıralım bir önce bakalım. Gayet yumuşak bir hamur kıvamında. İçine de şöyle şu şekilde gösterelim. <clears throat> Gayet güzel olmuşa benziyor. Daha tadına bakmadık. Ama yumuşacık bir hamur elde ediyorsunuz. Şimdi tadına bakacağız. Pastaneden alınan tatlıyla aynı bir tat. Çay saatlerinizde gayet güzel bir şekilde deneyebilirsiniz. Afiyet olsun.